Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Fenerbahçe'de Eylül ayında yapılacak olağanüstü başkanlık seçimi öncesinde ilk resmi aday belli oldu. İş insanı Saadettin Saran, gerekli olan 500 imzayı toplayarak başkan adaylığını resmen açıkladı ve belgeleri Yüksek Divan Kurulu'na teslim etti. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Ve açıklamadaki bağlantılara bir göz atın, Amazon sitesinde satışta olan bazı ürünlerimiz var. Saran, adaylık sürecinde "Söz Fenerbahçe" sloganını öne çıkardı. Yaptığı açıklamada kulübün artık birlik ve beraberliğe, değişime ve kalıcı başarıya ihtiyaç duyduğunu vurguladı. Başkanlığa talip olmasının sadece kişisel bir karar değil, aynı zamanda Fenerbahçe camiasına karşı bir sorumluluk olduğunu ifade etti. Adaylık sürecinde kendisine destek veren üyelere ve taraftarlara teşekkür eden Saran, onları hayal kırıklığına uğratmayacağını belirtti. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Ayrıca zaman kaybına tahammül olmadığını söyleyerek, "Ne sabır ne süre, söz Fenerbahçe" sözleriyle kararlılığını dile getirdi. Bu gelişmeyle birlikte Saadettin Saran, yaklaşan seçimler öncesinde ilk resmi başkan adayı olarak öne çıktı ve Fenerbahçe camiasında seçim süreci resmen başlamış oldu. Hey Fenerbahçe taraftarları, sizce Saadettin Saran iyi bir kulüp başkanı olur mu? Görüşlerinizi paylaşın, bizim için çok önemli. En son haberleri ilk ağızdan almak için kanala abone olun.